Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Arkadaşlar T V Man'i arkadaşlar skibidi tuvaletler kaçırdı. Şu tipler kaçırdı onu la. Şu tipler.
Evet, sen hepsini yen, ben buradayım.
Tabii ki de burada değilsin. Ben Johnny.
Harbi mi la?
Evet maalesef.
Oo,
Arkadaşlar televizyon yani T V Man'i kurtarmamız lazım skibidi tuvaletlerden. O yüzden şimdi skibidi tuvaletlerin kalesine geldik. Onları yenip mahvedeceğiz.
Ama onlar gelip mahvetmeden önce arkadaşlar her zamanki gibi
kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretlemeyi unutmasınlar. Ayrıca da arkadaşlar videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Ayrıca videoyu beğenirseniz ben tıraş olarım la.
Ne ana cidden bunu mu istiyorlar la?
Niye ağlıyorsun la?
Çünkü neden biliyor musun? Çünkü bu yüzden adamım.
Ula yap.
Hadi Johnny. Hemen televizyon kafayı kurtarmamız lazım. T V Man'i kurtararak arkadaşlar bize yardım etmesini sağlamalıyız. Çünkü skibidi tuvaletler şehrimizi ele geçirebilirler.
Ve bizi koruyan Titan hoparlör kafa, Titan kameraman
ve televizyon adam yani T V Man. Onları kurtarmamız lazım. Onlarsız ne yaparız?
Valla ben onlarsız yapabiliyorum.
Hayır yapamazsın.
Yapıyorum.
Tabii ki de onlarsız yapabildiğin için yapıyorsun.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar şimdi yeneceğiz. Hadi gel bakalım Johnny'ye gidelim.
Ula kapıyı mı açacaksın?
Evet evet kapıyı açacağım Johnny. Bakalım açalım. Ana bu ne? Allah bu ne?
Ana bunlar ne la böyle, tövbe tövbe.
Aa, bunlar skibidi tuvalet Johnny.
Ula skibidi tuvaletlerin burada ne işi var?
Ula nasıl olmasın işli işleri. Onlar burayı koruyor. Onları kale.
Harbi mi la?
Evet evet harbiden Johnny, o yüzden dikkatli olmamız lazım Johnny'cik. Oo gel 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 gel.
Ula bunlar bana niye saldırmıyor la?
Çünkü sana niye saldırsınlar şu tipe.
Oo.
Arkadaşlar hemen girelim bakalım başka bir skibidi tuvalet kalmış mı? Tabii ki de kalmış ama artık kalmayacak. Şöyle tamamdır. Gel bakalım şöyle ya. Ana baksana burada neler neler var. Adamlar buraya nasıl mekan yapmışlar ya. Şunlara bak ya. Resmen bana pusu kurmuşlar buraya, siper kurmuşlar.
Helal olsun la onlara.
Ulan ne demek helal olsun şöyle. Ne demek helal olsun. Alın bakalım şöyle skibidi tuvaletler.
Ulan sana yani sana.
Ha tamam şöyle zaman bana esas sonra problem yok çünkü aynı taraftayız. Aynı tarafta olmamız lazım. Oha bu ne? Arkadaşlar tamamdır. Buradan hop hop al bakalım böyle. Bakın bu parkurları açacağım. Ana bu kırmızılarda ne var ki böyle? Ana buradan gidilmiyor mu? Ana buradan da gidilmiyor. <gasps> Görünmez blokla kapatmışlar şöyle, görüyor musun?
Aklı sıra bizi kandıracaklardı ama biz onları kandırdık.
Tabii ki de arkadaşlar. Sizler sayesinde çok ama çok güzel beyinlere sahibiz değil mi Johnny?
Evet ben çok güzel yüzey bey.
Ulan arkadaşlar sizler de beyniniz ne düzeyde yazmayı unutmayın. Ben hep normal düzeyde, siz de düzeyde yazın. Görmüş olduğunuz gibi buradaki düşük seviyede mi? Normal seviyede mi? Yüksek seviye, ultra seviyede mi? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben yazdım bile. Ultra sev.
Ola o olamaz.
Oldu bile.
Ana buna nasıl ultra seviye verdiler? Hoppala. Aha, aa, baksana şöyle la.
Aha, anladım. Buradaki kırmızıların üstündeki görünmez bloklar var yani.
Bak gördün mü? Benimki normal bu derecedeyim. Seninki ne derecede bilemiyorum bile. Adamı anlamak zor arkadaş.
Neyse ki.
Şöyle gidin.
Ah, bak burada yok, gördünüz mü arkadaşlar, size dediğim gibi. Allah. Al bakalım, al bakalım şöyle gününü gör bakalım birazcık. Oh, arkadaşlar Dur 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 dur.
geliyorlar.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Aa, dur dur dur.
Dur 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 dur.
Allah arkadaşlar gidecektik ya. Şuna bakın arkadaşlar, hemen şu.
Ben yani mermimi değiştireyim bir dakika. Johnny birazcık hızlı parkur yap olur mu? Tamam geliyorum la. Tamamdır la.
Biz de o sıra arkadaşlar şöyle şöyle. Hop tamamdır, bunu da yendik arkadaşlar. Buradaki skibidi tuvaletleri temizledik.
Ulan Johnny gelmedi. Geldim la geldim. Çatlama la. İlla çatlayacaksın değil mi?
Ulan çatlayacağım tabii ki de. Tabii ki de çatlayacağım. Sen olmadın ben ne yaparım?
Ulan şapşik ben ne yaparım asıl?
Ulan ha. Arkadaşlar burası bir level galiba. Ah, bak bak orada bir tane skibidi tuvalet var. Allah'ın Allah'ın bakın o gününü gör bakalım. Bir dakika bir dakika. Size gününüzü ben böyle göstereyim. Ha, burada spawn point aldık arkadaşlar.
Bu spawn point. Mama point mi? Ula. Ula ne mama baba point bu ne diyor ya arkadaşım, ben Allah'ım seni anlayamıyorum. Burayı da anlayamıyorum. Burada.
Neyse neyse izle
sen beni de gör bakalım. Hoppala.
Tamamdır hoppala tamamdır hoppala buraya geçtim.
Hmm, ana önümüzde bir parkur var gel. Bak izle izle parkur prosu beni izle bak bakalım.
Hop ah, ya skibidi tuvaletler var bak şöyle burada. Al bakalım al bakalım siz skibidi skibidi tuvalet.
Ulan yeter artık cibili dom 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 yeter.
Şimdi karşı tarafa atlayalım, atladık bakalım hop. Ulan gelme gelme al bakalım. Tamamdır burada da gününü gösterdik. Hop bunu buraya da atladık. Hop buraya da
Işınlan, ışınlanmayı buldum. Ula onu ilk ben bulacaktım ula.
Ula Johnny.
Beni de ışınla Johnny, beni de ışınla. Hadi bakalım beni de ışınla. Ula yapma, ışınlayasım gelmedi. Tamam be.
Neyse neyse devam edelim ya. Böyle ışınlanmayı bulduğuna göre
artık her yere kolayca gidebiliriz.
Tamamdır. Şöyle yapalım arkadaşlar. Birazcık da mermimizi de şöyle değiştirelim.
Aha, bir tane daha var orada.
Gel la buraya. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu silaha geçelim birazcık. Bakalım başka nerede nerede skibidi tuvaletler var bakalım.
Bir tuvalet yok galiba başka ya.
Tamam problem. Ah, orada bir tane var arkadaşlar. Tamam burada yok. Ah, ah burada varmış, tamamdır.
Johnny geliyor değil mi? Arkandayım arkanda, problem yok.
Tamamdır Johnny'cim. Sensiz yapılmaz biliyorsun ki. Böyle biz de mermimizi değiştirelim. Böyle burada
burayı nasıl yapmış bu gibi de tuvaletler ya. Her yerde tuvalet yeri var Allah Allah. Ah, Allah.
Burada bir tane varmış, öldürdük arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yenmeye çalışıyoruz.
gibi de tuvaletleri Ana Johnny neredesin kaybettim? Buradayım. Bir an seni kaybettim diye çok korktum.
Ya ben de seni kaybettim diye çok korktum. Gel bakalım şöyle birazcık hızlıca gitmeliyiz çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki bunların boss'u var arkadaşlar. En büyük skibidi tuvalet. Acaba bakalım yoksa bu farklı mı göreceğiz arkadaşlar.
bunlar gibi mi
Buradaki skibidi tuvaletleri de yenelim. Ala bakalım. Böyle günlerinizi görelim, gösterelim böyle. Hop tamamdır. Hop Hop tamamdır arkadaşlar.
buraya sandalye koymuşlar.
Ula hop tamam. Hop tamamdır, atladık. Şöyle arkadaşlar o zaman geçelim hızlıca parkuru.
Gel bakalım. Ula intihar mı ediyorsun? Ne yapıyorsun? Dur la dur dur. Aa, etme ya, ben sana yardım ederim ya. Yok hop tamam. Ana!
Üfle üfle üfle.
Ula üf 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 üf.
Oh be, sağ olasın canım.
Ne demek de sen nasıl yandın ya? Hop Allah yine mi? Tamamdır, problem yok arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle atlı.
Ya burayı zor yapmışlar ya. Vallahi burayı zor yaptığınız için her yere tuz yapayım ki kaygan olmasın. Alın kışın yaptığımız gibi aynı.
Ula burayı nasıl yaptınız ya? Bu sefer geçeceğim.
İzleyin ve görün arkadaşlar.
Şöyle şöyle yapıyoruz, tamam mı? Ondan sonra bak geriliyoruz. Şöyle atlıyoruz, geçiyoruz. Hoppa
ya. Ula bir türlü geçemiyorlar. <laughs>
Ula geçeceğim ya Johnny, bekle ya. Hop hop ay. Tamamdır tamamdır ya. Şöyle şöyle yapıyoruz, tamam mı Johnny?
Şu an seni izliyorum, hadi bak.
İzle izle de birazcık e, pro gör Johnny.
Ula on turdur yapamıyor.
Tamam tamam izle sadece Johnny'cik. Hoppa ya.
<laughs> Ne demiştim ben sana?
Ula dur dur bakalım, dur bakalım. Şöyle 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 arkadaşlar bir türlü bu parkuru yapamadık ya. Hop tamam. Hop tamamdır ve yaptım, tamamdır. Gördün mü Johnny?
Ula helal la sana, ben de bu demir duvarı düz bakayım.
Ula Johnny gel buraya. Neyse arkadaşlar Johnny gelir. Biz o zaman şöyle mermilerimizi dolduralım. Çünkü bu kapılar tehlikeli biliyorsunuz ki. Şöyle mermilerimizi hızlıca doldurup bu kapılar problem yaratabilir. Ama geldim Johnny, geldim geldim, hemen yeneceğiz bunları.
Hadi ya biraz hızlı gel, beni daha görmediler.
Harbi diyorsun, tamam geliyorum o zaman Johnny'cim. Şöyle geldim bakalım. O bakalım, o bak.
Oy ula.
Ula göstereceğim size gününüzü la. Gelin bakalım hepiniz, hepiniz gelin bakalım. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Johnny'cim gel bakalım. Bak bir tane daha var, al bakalım. Ana başka kimler var bakalım bakalım bakalım. Aa, tamam, başka bir skibidi tuvalet yok galiba. Ha, bu ne? Bu ne böyle?
Ula ben gideyim, ben gideyim.
Ana Johnny nereye gitti?
Ben buradayım.
Ana Johnny. Allah arkadaşlar ben buna nasıl edeceğim? Ha, orada gördüğünüz gibi T V Man de var. Aa, T V Man merak etme, seni kurtaracağız, hiç merak etme de. Seni nasıl kurtaracağım ya? Aa, eller yukarı gibi de tuvalet, eller yukarı bakalım.
Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim. Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim.
Aa, ne yapacağım ben? Keşke biri bana yardım etse ya. Bak şunu televizyona da bana yardım edebilir misin? Bana yardım edebilir misin adam? Buraya falan gelme bak gibi de tuvalet, seni var ya mahvederim.
Beni mahvedemezsin. Ben G-Man. Sadece benim dengim devirim affedebilir. Sen küçücüksün.
Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim. Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi.
O da ne böyle? Merak etmeyin, ben geldim tahdo dostum. Size yardım etmeye geldim. Oo, Titan hoparlör kafa. Eller yukarı bakalım skibidi tuvalet.
Hayır, beni yenemezsin Titan hoparlör. Benimle denk olabilirsin ama ben seni yeneceğim.
Bunu göreceğiz.
Gel bakalım buraya.
Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim. Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi.
Asıl sen gel bakalım. Hadi bakalım Titan hoparlörü kafa mahvet onu. T V Man'i kurtarıyoruz. Gel bakalım buraya.
Asıl sen gel.
Al bakalım. Al bakalım.
Yes, skibidi dum dum nim nim. Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum nim nim.
Böyle benden kaçarsın işte. Hoppala. Tahdo ile T V Man dostlarım, iyisiniz değil mi? Arkadaşlar yok be, Titan hoparlör kafa geldi ve bir anda o gibi tuvaleti G-Man midir nedir mahvetti babası ya. Çok mutluyum şu an. Adamsın la Titan hoparlör kafa. Şöyle kazmamı alayım arkadaşlar. Geldik T V Man, geldik, şöyle çık bakalım hemen, çık çık hadi bakalım. Arkadaşlar görmüş olduk T V Man'i de kurtardık hem de sağ olsun Titan hoparlör kafa sayesinde. Allah olmasa ben nasıl yenerdim ben koskoca skibidi tuvalet nasıl yenerdim ben ya. T V Man artık çıkabilirsin bildiğiniz gibi arkadaşlar. T V Man de bayağı büyük ve çok güçlü. Eğer Skibidi Tuvalet T V Man'i öldürseydi çok güçsüz olabilirdik ama şimdi o da burada bizim yanımızda. O zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz T V Man'i kurtardığımıza göre Titan hoparlör kafa, ben Johnny, Skibidi Tuvalet yani G-Man boss'unu yendik ve arkadaşlar T V Man'i kurtardık. Bu arada sizler hala kanalımıza abone, kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Biliyorsunuz ki videomuzu beğenirseniz çok ama çok seviniriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. T V Man'le Titan hoparlör kafa kalp yapmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın. Adios amigos. Diğer videolarda görüşürüz. Yok.